Hepinize yeni bir videodan, yeni bir günden ve yeni bir içerikten merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoyu izlerken eğer ki oruçsanız Allah kabul etsin diyorum. Çünkü biliyorsunuz ki Ramazan ayının içerisindeyiz ve ben 2 haftadan beri neredeyse herhalde 2 hafta oldu yaklaşık video atamıyorum. Çünkü oruçken ben ben değilim. Açken diyeyim daha doğrusu. Kendimde olamıyorum. Şu anda da açım aslında ama akşam güzel bir yere iftara davetliyiz. Ondan dolayı sizlere bir video başlatmak istedim. Umarım beğendiğiniz bir içerik olur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere. Şimdi güzel bir makyaj yapacağım. Ardından saçlarımı halledeceğim. Sonra işbirliği yaptığım bir firmaya ait Reels videosu çekmem gerekiyor. Salona geçeceğim. O videomu çekeceğim. Ardından üstümü giyinir, hazırlanır ve evden çıkarım diye düşünüyorum. Ümmüş gelecek beni almaya. Ümmühan, Aslı, Safiye ve ben olacağız. Safiye'nin iş yerine gideceğiz iftarımızı açmaya. Ümmüş gelecek beni almaya. Aslı Ümmüş'ün kardeşi. Böyle dördümüz birlikte güzel bir yemeğe gideceğiz. Şöyle Safiye'nin mesai saati aslında. Safiye orada çalışıyor. Üçümüz birlikte oraya yemeğe gideceğiz demem daha doğru olur sanırım. Bu şekilde şimdi hemen makyajıma geçiyorum. Sizlere de hızlandırılmış bir şekilde arada bir anlatacağım şeyler olursa bahsederim yine sizlere de. Güzelce makyajımı yapayım, ardından saçımı yapar. Sonra da video çekimine geçerim. İlk olarak Selin Beauty'nin bu BB kremini süreceğim. BB krem sürerken genelde yüzüme herhangi bir baz uygulamıyorum. Ama yüzümü öncesinde yıkıyorum ve hafif ıslak bırakıyorum. Böyle pıt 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 uyguladım yüzüme. Şimdi bunları yedireceğim güzelce. O kadar beğendiğim bir ürün ki kesinlikle tavsiye ediyorum. İşbirliği değil. Ben çok severek kullanıyorum bu ürünü. Bu arada kirpiklerim tamamen bitti sayılır. Çok az böyle tek tük kaldı. Onlar da zaten kendi kirpiğimmiş gibi gözüküyor. Gayet güzel bir aşamaydı. Ben sevdim. Kirpikler çıkarken kendi kirpiklerinizle beraber düşüyor arkadaşlar. Ama şu şekilde zaten günde bir sürü yeni bebek bebek böyle kirpiklerimiz çıktığı için herhangi bir böyle azalma vesaire bir şey olmuyor. Zaten bayağı uzun süre kullanıyorsunuz. İpek kirpiği ben 1,5 ay kullandım yani. Gayet memnun olduğum bir çalışmaydı. Bu Flormar'ın kontürünü uygulayacağım.
Size en son 2 hafta önce falan video çektim herhalde. 2 haftadan beri yüzüme makyaj yapmıyorum. Evdeyim bitkin bir halde. Oruç tuttuğum için. Burada benim bayağıdan beri kullandığım, markasını bilmiyorum çünkü kırılmış. Kapağı da yok yani. Bunun yenilenmesi gerekiyor aslında ama bir aydınlatıcı var. Şu an aydınlatıcıyı uyguluyorum. Aslında ben ilk önce göz makyajımı yapardım ama gözüme yoğun bir şey yapmayacağım. Aslında bir sürü fırça var ama ben hep aynı fırçayı kullanıyorum. <laughs> Ve şu meşhur far paletleri biliyorsunuz zaten. Dünden beri de araştırıyorum bu arada. Makyaj orucu bozar mı diye. Yani okuduğum açıklamalara göre bozmuyor. Allah kabul eder inşallah. Ama mesela böyle hani şekerli rujlar oluyor ya. Çilekli falan böyle. Onları böyle dudağımızı yaladığımızda onların bozduğu söyleniyor. Bana da mantıklı geldi yani. Olabilir. Öf, koyulaştırayım ya. Çok aynı ton oldu sanki. Bir de şuram kırmızı. Kaşımı aldığım için ora kırmızı kalmış. Bu işlem tamam. Şimdi az biraz göz altıma çizgi çekeceğim. Evet. Bu işlem de tamam. Kirpiklerimizi kıvıralım. 2-3 tane de uzun kirpiğim var. <laughs> Normalde de çok yoğun yaptırmadığım için çok fazla sırıtmıyor onlar. Sanırım bu gözümde hiç kalmamış. Ve makyajım da tamamdır. Gayet doğal, sevdiğim ve beğendiğim bir şekilde oldu. Şimdi saçlarımı yapmaya geçeceğim. Ne biçim elektriklendi. Şu fıs fıstan sıkayım.
Yani hava da bir güneşli, bir yağmur, arada kar atıştırıyor. Ne giyeceğimizi de bilemiyoruz ki. En iyisi trench giyeyim de bugün. Şimdi toplayacağım saçlarımı yarıdan. Sonra alt kısmında maşa yapacağım. Şimdi bunu böyle yaptık. Şimdi esas güzel yeri yapıyorum. Buraları böyle yapacağım. Şimdi şu aşağıları da kıvır kıvır yapacağım. Şurada bir orantısızlık mı oldu anlamadım ki. Şuraya da şey yapacağım, topuz yapacağım şimdi. Yoruluyorum ya saç yaparken. Bozuldu. Hiç sevmiyorum saç yapmayı hiç. Tamamdır. Daha doğrusu neresi tamam? Saçımın üstü tamam da şuraları maşa yapacağım ya. Neyse ki çoğu kısmını topladım. Alt kısımlar kolay olur diye düşünüyorum. Yani şu kadar şu kadar bir yer maşa yapacağız. Çok değil. Maşa yapmayı da sevmiyorum ben çünkü. O yüzden saçlarımı hep böyle doğal haliyle kullanıyorum normalde. Çok doğal bir şey yapacağım. Zaten doğal yapacağım zamanlarda çok fazla uğraşmıyorum. Şöyle mesela kırık kırık. Susadım ya. Acıkmıyorum da böyle içim yanıyor gibi oluyor. Ama hiç de su içmiyorum iftarda. Susuyorum aslında, içim yanıyor ama su içmiyorum. Yemek yiyorum direkt. Çünkü sofrayı öyle görünce su ilgimi çekmiyor. Yemek ilgimi çekiyor. İşte böyle hafif dalgalı olsun istedim de. Şurayı şöyle alayım karışmasın.
Ya benim sağ tarafıma yaptığım maşayla sol tarafıma yaptığım maşa her zaman farklı oluyor. Sizin de öyle mi? Hep biri güzel biri çirkin oluyor. Şu an sanırım çirkin olan tarafı yapıyoruz. Yoruldum. Daha video çekeceğim. Reels videosu. Sonra da üstümü giyinirim. Şu ikiye böleyim Allah. Üçle falan uğraşmayacağım yani. Aşırı sabırsızım. Hemen çekiyorum ya. O da tam böyle maşa şeklini almıyor. Ama o görüntü de hoşuma gidiyor ya. Bak şu görüntü. Bütünlüğünde güzel duruyor. Doğal duruyor yani. Bu taraf tamam. Şimdi bu tarafa geçelim. Bakın şimdi ikisi kesin farklı olacak da. Ben normalde maşa yaparken şu saçı mesela ağzıma alırım. Ağzımda tutarım. Ama şu an siz olduğunuz için öyle yapmıyorum. Bunu nasıl sarıyorduk? Böyle değildi de nasıldı? Ha şöyle miydi? Saat kaç oldu ki? Bu arada ekranın yarısında da dolabın kapağı var. <laughs> Burada kırmızı şey ne demeyin yani. Bizim dolabın elimi yaktım. Bizim bu dolabın kapakları aynalı olduğu için ben genelde burada yapıyorum da elimi yaktım vallahi fena. İşte sevmiyorum ben maşa yapmayı ya. Yapma o zaman dediğinizi duyar gibiyim ama arada da bir değişiklik olsun istiyorum. Nasıl yaktım ya? Kızarmadı, öyle çok abartılacak bir şey değil ama sonuç olarak yaktım. Saçlarım da çok güzel uzadı vallahi maşallah diyeyim de. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Muhtemelen Eylül, Ekim'e kestirdiğim boyuta gelecek yani.
Sonra yine kestireceğim ama. Çünkü kısa da seviyorum, uzun da. İkisine de doyuyorum yani, öyle söyleyeyim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Ama geçen Zeynep'le beraber bir canlı yayın açtık. Orada vloglarını uzun tut dediniz bana. Ben de uzun tutuyorum yani. Ne yapıyorsam aktarıyorum size. Normalde öyle yapmıyordum canınız sıkılır diye ama şimdi aktarıyorum her şeyi size. Bakın saçımı maşa yapıyorum şu anda. <laughs> Ay, akşam için sabırsızlanıyorum ya. Acıktım valla. Ay açıldı bu ya. Olmadı. Elimden kaydı. Evet. Bakın farklı oldu iki taraf. Bura örülmüş açılmış gibi. Bura böyle kırık maşa gibi böyle. İşte böyle oluyor. Farklı oluyor iki taraf da. Olsun. Total olarak şu hariç kıvırcık gibi. Bunu neden böyle yapmışım gibi. Tamamdır. Güzel oldu kız. Şurada bir saç var. Topuzun şu an anladınız değil mi ne yaptığımı? Heh, tamam. Oldu bu iş. Ben Reels videosu çekmeye gidiyorum. Videoyu çektikten sonra bugün ne giyeceğimi sizlere gösteririm ve giyerim. Sonra da Ümmüşgül gelir, yemeğe geçeriz. Reels videomu çektim. Şimdi giyeceklerimi ütüleyeceğim. Hemen şöyle göstereyim. Bu üst çok düzgün durmuyor burada çünkü şifon olduğu için. Böyle hemen altına Zara'nın şöyle saten gibi bir pantolonunu giyeceğim. Henüz daha ütülemedim. Şöyle bir toka takayım topuzuma dedim. Şöyle de bir çanta. Botumu da giydiğimde zaten size yürürken gösteririm. Şimdi bunları ütüleyeceğim. Odanın haline bakar mısınız? Bu hava beni çok yanılttı bugün yani. Ama yine şöyle gösterdiğim pantolonumu giydim. Altıma ip askılı giydim. Diğeri uzun kolluydu. Böyle bir kombin değişikliğine gittim yani. Şimdi birazdan Ümmüş gelecek. Evden çıkacağız. Bu arada sermem gereken çamaşırlar da var. Şimdi bunları çoktan sererdim de bu hava beni yanılttı yani. Ne giyeceğimi bilemedim bir an. Çok kıyafet denedim. Beklerken çamaşırları da hallettim. Şimdi onu bekliyorum. Gelsin çıkacağız. Odanın son haline bakar mısınız? Ne güzel toplamıştım halbuki ama Reels çektiğim için de biraz dağılmış olabilir.
Ben yine de ne olur ne olmaz diye dudağıma ruj sürmedim bilerek. <laughs> Şimdi Ümüş gelmiş. Daha doğrusu çıkmış evden. Şimdi ben de iniyorum. Çıkış yapıyorum siteden. Hava çok güzel. Sen git.
Sor bakalım abi de. Tahmin olarak
Yaz bir kenara. Şehir Yeni şehir Yeni şehir ulan diyecek şehire uğraş, şehirle uğraş.
Neyse ya.
Çevreye
Benim porselen kalbim karanlık bir çağa düşmüş. Tek başına savaşırken bir aşka. Benim porselen kalbim herkese Duvar örmüş büyük bir kumar ortasında gerçeğe göğüs germiş, hepsi çaresiz. Benimle oyunlar.
Biz dondurma yemeye geldik. Sonunda eve geldik. Yatak çok kötüydü. Daha doğrusu oda çok kötüydü. Odayı topladım. Hemen üstümü değiştirdim. Ve kamera karşısına geçtim. En son ne çektim bile hatırlamıyorum gerçekten. Çok güzel ve dolu dolu bir gündü. Umarım sizin de beğendiğiniz bir video olur. Bu şekilde söyleyeceklerim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.